Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımdan, günün ikinci açılımından, güzel bir cumartesi öğle saatlerinden herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Beni sorarsanız ben de sizlerle birlikte olmaktan gayet mutlu ve huzurluyum. Evet, günün ikinci açılımını yapacağız canlarım. Söz verdiğimiz gibi aklınızdaki kişi ilahi adaletin neresinde diyeceğiz. Bir sonraki açılımımız nasipse bu akşam yirmi bir sıfır sıfırda sizlerle olacak ve aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi kararları aldı diye şöyle detaylı bir açılım yapacağız. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapıyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Ama yayın saatlerimiz belli olduğu için ilk paylaştığımız zamanlarda, ilk dakikalarda, ilk yarım saat içerisinde bizlerle olursanız enerjilerimizle daha fazla uyumlandıklarınızı gördük. Bu yüzden de mümkün olduğunca yayın saatlerimizi kaçırmamaya özen gösterin derim canlarım. Tabii ki bunların hepsi birer kolektif açılım. Sizler hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımızı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olabilmek için bunları tamamen ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz canlar. Evet, harflerim var. Sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi tabii ki totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer niyetlerime dahilsen beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsin. Bakalım bugünün harfleri nelermiş? İlk harfim C ya da Ç harfi. İkinci harfim Kastamonu'nun K'si. Üçüncü harfim Hakkari'nin H'si. Dördüncü harfim G ya da yumuşak G harfi. Beşinci harfim Jale'nin J'si. Altıncı harfim Bursa'nın B'si. Yedinci harfim Edirne'nin E'si ve son harfimiz U ya da Ü harfiydi canlarım. Evet, harfler kimlere uyumlandı? Şöyle bir yorumlara da kendilerini sabitlerse ben de görmek istiyorum. Bugün kimlerle uyumlanmışız? Evet, bir de aklınızdaki kişiden size dair bir cümle almak istiyorum. Anın enerjilerinde aklınızdaki o kişi karşınızda olsaydı size ne söylemek istermiş?
Evet. Elini kalbine koy ve beni orada hisset, daima seninleyim dedi. Elini kalbine koy ve beni orada hisset, daima seninleyim dedi. Peki ben ilahi adaleti sormadan önce aklınızdaki kişinin kısaca bir gündemine bakmak istiyorum. Anın enerjilerinde beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi neler yapıyor? Gündeminde neler var? Hangi enerjilerde? Öncelikle şöyle bir sizlerle bakalım istiyorum. Çok fazla geldi. Haydi bakalım. Hmm, zaten bakın gündeminde bir adalet kartıyla da zaten geldi gibi. Bakalım neler anlatacak bize. Şimdi canlarım ilk önce şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman gündemiyle ilgili ilk önce bize der ki ee, şu aralar yapmak istediklerimi ve planlarımı daha iyi tasarlama fırsatı yakalamak istiyorum. Ee, sanki doğru yolu bulabilmek için kendi sezgilerine kulak verdiği, olumsuz ve korku dolu düşünceleri bir kenara bıraktığı, hatta bu süreçte kendi korkularıyla yüzleştiği ve güçlenmeye başladığına inandığı bir gündemi söz konusu. Bu da tabii ki e, korkuların üstüne gittikçe, bir şeylerle ilgili güçlenmeye başladıkça da planlarını daha iyi bir noktaya getirmek için fırsatlar yakalamış gibi gözüküyor. Bu süreçte aslında e, başarıya götüren bir deneyim yaşadığını, bunların hepsi yaşadığı hayatındaki her türlü sorun, sıkıntı olan problemler onu başarıya götürdüğünü, e, artık o da detaylarda boğulmak istemediğini ve gözlerini büyük resimden ayırmak istemediğini, olaylara bütünsel bakmaya çalıştığı bir gündem içerisinden geçtiğini bizlere söylüyor. Hani daha azimli olmak, daha etkileyici olmak ve kendi dünyasında daha bir şeyleri rayına sokmak istediği bir gündemi var. Bununla birlikte birazcık hayatının aşk ve iyilikle dolmasını istediği, e, aile ile üyeleriyle uyumlu olmak ya da kendisi bir aile kurmak, e, mutlu sona ermek, Sevdiği insanla, değer verdiği insanla birlikte harika şeyler yaratmaya e, adanmış iki kalp içerisinde bulunmak en büyük arzusu. Ve sizle beraberken, ilişki içerisindeyken iki kafa dengi olduğunuzu, birlikteyken çok güzel vakitler geçti, geçirdiğinizi ve en önemlisi de uyuştuğunuza ve anlaşabildiğinize inandığı bir süreci olduğu için ben sevgimden, ben sevdiğim insandan vazgeçmiyorum dediği aslında bir gündemi de hakim. Ve özellikle adalet kartıyla zaten adalet ve eşitlik mücadelesi içerisinde olduğu, vazgeçmediği, adaleti sağlamak istediği süreci söz konusu. Özellikle bu adaleti sağlayamadığı konularda sanki ilişkiyi sağlam bir zemine oturtamamak. Sanki size gelecek vadeden sözler verememek ya da verdiği bu sözlerin arkasında duramamak. Bu konuyla ilgili çok fazla aslında, aslında adaletsizlik yaptığını bize söylüyor. Ha, tabii ki gündemi olduğu için bu size de vermiş olabilir. Etrafındaki insanlar için de geçerli olabilir bu. Genel anlamda kimseyle uyuşamadığını, kimseyle ilişkisini sağlam bir zemine oturtamadığını söylüyor. Bu sizle ilişkisi de olabilir, aile ilişkisi de olabilir, iş arkadaşlarıyla da olabilir, sosyal arkadaşları da olabilir. Burada sağlam bir ilişki kuramadığını, yaşadığı ilişkileri sağlam bir zemine oturtamadığını, artık o yüzden hani belli noktalarda adalet ve müca- eşitlik mücadelesi vermek istediği bir gündem içerisine girmiş gibi gözüküyor. Ve artık Ee, çok fazla kafasına şunu koydum ki diyor, arzularımın peşinden gideceğim. Ben her türlü, her konuda meydan okumaya hazırım. Heyecan ve macera fırsatlarını iyi değerlendireceğim. Artık benim rüyalarım gerçek olacak. Kendime bu konuda da inanıyorum ve hayatımdaki zor, sıkıntı dediğim süreçler de sona eriyor. Şansım parlıyor. Güzel günler benim için çok yakında olduğuna inanıyorum dediği bir gündem içerisine girmiş. İşte bu yüzden hani bu zamana kadar hep bilinçaltı huzursuzluğu, karamsarlığı ve belirsizliği içerisindeyken şimdi bu konuların hepsini aydınlığa kavuşturabilmek için ciddi çabalara girmiş gibi gözüküyor. Evet, aklınızdaki kişinin anın enerjilerinde baktığımızda gündeminde şu anda bunlar varmış. Peki, bir de ben ilahi adalet demek istiyorum. Sizlerle bir bakalım aklınızdaki kişinin, kişi ilahi adaletin neresinde? İlahi adalet hayatında işliyor mu? Gel bakalım. Kendini attı.
Oo. Bakın. İkinci adalet kartı. Bakalım bize neler anlatacak. Hmm. Şimdi bir kere şunu çok net söyleyebilirim ki araya birileri girmiş. Aslında yapılan adaletsizlikler ve yapılan haksızlıklar bundan kaynaklı olduğunu savunuyor diyebilirim. Kiminin aile, kiminin üçüncü kişi, kiminin aklındaki kişinin yanlış yaptığı tercihler bilemeyeceğim. Orasını sizler hikayenize göre alın. Burada araya yanlış kişilerin girmesi, araya kara kedilerin girmesi çok fazla sıkıntı yaratmış olarak gözüküyor. Bir kere bu yüzden haksızlık ve adaletsizlik yaptığını söylüyor. Ve hayatında hiçbir şeyin yolunda asla gitmediğini savunduğu süreci söz konusu. Öfke desem var, kavga desem var, kaos desem var, önünü göremediği süreçler desem var. Hiçbir şeyde netleşemiyorum. Hiçbir şeyde kendi dünyamı kuramıyorum. Kendi hayatımı e, bulamıyorum dediği bir sürecin içerisinde. Aşık mı aslında? Deliler gibi aşık. Çok mu seviyor? Evet, aslında çok seviyor. Ee, ama burada işte araya dahil ettiği insanlar çok fazla ilişkinize, hayatına müdahale etmiş gibi gözüküyor. Dilekleri, arzuları çok fazla, hayalleri çok fazla. Sizinle ilgili kurduğu hayaller ya da gerçekleşmesini istediği durumlar aslında has safhada diyebilirim. Ama bunları eyleme dökmekte, bunları harekete geçirmekte zorluk çektiği bir süreci söz konusu. Aslında karşı taraf sizin de sevginizin farkında. Sizin de gerçekten kalbinizin onda olduğuna, duygularınızın olduğuna, sizin de böyle karşılık beklemeden en masumane duygularınızı sunup ona karşı gösterdiğinizde emin olduğu, hatta bu süreçte daha da emin olup bu konuyla ilgili hatta bilge bir kişi olduğunu bile savunuyor. Ama işte o denge, o terazi, o ölçülülük başta kaybolduğu zaman elden avuçtan ne gelir dediği bir sürecin içerisine kendini atmış gibi gözüküyor.
Bu kişi gerçekten yaptığı haksızlıkların farkında olduğu gibi, ee, burada dediğim gibi birçoğunuzun araya birilerini dahil ettiği, birçoğunuzun da gündeminde çıktığı gibi verdiği sözleri tutamama, ilişkiyi güzel bir boyuta oturtamama, bununla ilgili sürekli kendini geri çekme, kendini geri alma, e, yaparız deyip yapmama, sürekli bir görünüp bir kaybolma, umut verip kendini geri çekme, bu konularla ilgili çok fazla haksızlık ve adaletsizlik yaptığını söylüyor. Kiminiz aldatılmış, kiminiz aile kurbanı olmuş, kiminiz arkadaş mıyız, sevgili miyiz, eş miyiz, dost muyuz bilemiyorum demişsiniz. Kiminiz de tam ışık gördüğünüz anda aklınızdaki kişinin geri, geri çekilmesine şahit olmuşsunuz. Kiminiz de ise de aklınızdaki kişi onu yapacağız, bunu yapacağız, bu olacak, şu olacak, sürekli kendini geri al, hiçbir şey yapma. Bu konularla ilgili belki biriniz bir tanesini, belki biriniz hepsini yaşıyorsunuz. Ama sonuç itibariyle burada bu konularla ilgili haksızlık ve adaletsizliğe imza atılmış olarak gözüküyor. İşte bu haksızlıklar, bu adaletsizlikler, bu bilinmezlikler aklınızdaki bu kişinin hem önünü görememesine, hem tabiri caizse bazı konularda yanıp kül olmasına ve artık kül olduğu noktada da ayağa tekrar kalkmasına vesile olmuş. Canı yanmış, mutsuz olmuş. Senin canını yakanın kendi canı yanıyor şu anda. Sana acı verenin kendi, kendi acı çekiyor. Ve kendisi de emin ol ki bu konuyla ilgili bilge bir kişi olmuş. Çok fazla bir şeyleri telafi etme arzusu içerisinde, hatta bu arzusundan beraber size mesaj göndermek, sizle iletişime geçmek, bazı konularda sizden ee, bir şeyleri rayına oturtmak ve uzlaşmak arzusu içerisine girse de ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini bilemediği bir döngü içerisinde kayboluyor diyebilirim. Kesinlikle değişim gerektiğini, hayatında artık bir şeyleri rayına oturtabilmek için, bir şeyleri dengeleyebilmek için ve açıkçası önünü görebilmek için değişimin gerektiğini ve yanıp kül olduğu noktalardan da artık alevlerinden dersini alarak, yeni dünya kurarak, artık ölçülüğü kaybettiği mevzularla ilgili dengeye ve ölçüye gelerek ayağa kalkabileceğine inandığı bir döngüsü söz konusu. Sürekli ikilemlerde, sürekli kararsızlıklarda, aslında çok seviyor dediğimiz gibi ama bu sevgiyi de aleni ve açık bir şekilde ben seni seviyorum ya diye karşınıza gelemediğini, duygularını daha çok içinde bastırdığını bizlere de savunuyor diyebilirim.
E, ara bozucularınız var, sıkıntılı süreçleriniz var ama ilahi adalet dediğimizde hem gündeminde hem de e, sorumuzu sorduğumuzda aldığımız cevaplar bize net der ki aklınızdaki kişi artık adalet için, eşitlik için mücadele vermek istiyor. Artık bir şeyleri dengelemek için mücadele vermek istiyor. Dedik ya canınızı yakmış, şimdi canının da kendi yandığını savunduğu bir durum söz konusu. İnsan gittiği yolu göremez mi? Göremiyorum. Ne olacağını bilemez mi? Bilemiyorum. Değişim istiyorum. Nereden başlayacağını bilemez mi? Bilemiyorum. İşte böyle karmaşık, işte böyle çıkmazda ve böyle karamsarlık içerisinde olduğum bir süreçten ilerliyorum. Bu durum bende ciddi bir öfke patlaması da, ciddi bir kızgınlık da yaratıyor. Çünkü olayları bu noktaya getiren, olayların bir türlü seyrini değiştiremeyen, bir şeyleri ciddi boyuta taşıyamayan, sağlıklı adımlar atamayan, sağlıklı kararlar alamayan kişinin de kendim olduğunu biliyorum. Ve bunları bilmek de tabii ki beni öfkelendiriyor. Çünkü benim seninle ilgili hayallerim, gerçekleşmesini istediğim düşlerim, rüyalarım var dediği bir süreci söz konusu. Ama araya bir kişi girdiyse, aile ya da üçüncü bir kişinin etkisi özellikle varsa, bilin ki bu kişiden kurtulması şu an enerjilerinde de çok çok kolay değil gibi gözüküyor. Onun etrafını sarmış ve bu kişi öyle çabuk pes eden, öyle çabuk peş bırakan bir insan değil. Sizler olsanız ee, gururunuzu devreye koyarsınız ama bu kişinin gururu geri planda. Ar damarı çatlamış dediğimiz insanlardan aslında. Hiçbir şekilde gururunu aya- e, savunmadığı, gururunu tam tersine ayaklar altına alabilen ve ben istediğimi elde edeyim de, ben kafama koyduğumu yapayım da bu yolda her şey mübahtır, bu yolda her şey fedakarlık gerektirir diyerek belki de sizlerin, bizlerin hiç taviz veremeyeceği konuları gözü kapalı karşı tarafa taviz verdiği bir süreçte ilerliyor diyebilirim. İşte bu yüzden de aklınızdaki kişi e, bundan kolay kolay kurtulamıyor. Bu tabii ki üçüncü kişi de olabilir, aile de olabilir. E, bundan kolay kolay kurtulamıyor ve bu kişiye de kolay kolay restini çekemiyor gözüküyor. Ama diyorum ya, canınızı yaktıysa bilin ki kendinin de canı müthiş derecede yandı ve ilahi adaleti istediği bir süreçten geçtiği gündeme söz konusu. Haydi yine o halde.
Şöyle sizlerle birden üçe kadar bir sayı tutalım ve günün olumlama cümlelerini alalım istiyorum. Bakalım bugünün olumlama cümlesi neymiş? bir numaram, iki numaram ve üç numaram. Bence üçünü de dinleyin. Hangisi size uyuyorsa alıp kabul edebilirsiniz canlarım. Bir numara günün olumlama cümlesi sevmeye değerim. Gün içerisinde bunu tekrarlamayı ve yorumlara da sabitlemeyi unutma. İki numara gününün olumlama cümlesi hayallerini gerçekleştirmek için adımlar atıyorum. Sen de bu cümleni yorumlara sabitlemeyi ve gün içerisinde tekrarlamayı unutma. Üç numara olumlama mesajın kendime karşı nazik davranıyorum. Evet, sizin de olumlama mesajınız buydu. Gün içerisinde tekrarlamayı ve yorumları sabitlemeyi de unutmayın. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Dediğim gibi bu akşam yirmi bir sıfır sıfırda aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi önemli kararları aldı demek için sizlerle yeniden nasipse buluşmayı temenni ediyoruz. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.